Armağan Oyuncak sunar.
Stand and roar! Enter a world that's full of dinosaurs, cool tech and more. Transforming vehicles and robots with quantum cores. So join the fun with powers quantum. Strap on your gear and hang on tight. Adventure calls, dino battles and robot brawls. Are you ready to do what's right? Stand and roar! Enter a world that's full of dinosaurs, cool tech and more. Battling through the multiverse, together, Dinoster.
Büyük gorille mücadele.
Alın. Açlıktan karnınız kazınıyordur.
Benim kesinlikle kazındı da.
Evet.
Pekala, şu ana kadar sensörü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu kadar büyük bir şehri ziyaret etmeyeli o kadar uzun zaman olmuş ki oğlum. Nereden başlayacağımızı bile bilmiyoruz.
Siz hiç endişelenmeyin. Karşınızda bu şehri avucunun içi gibi bilen çocuklar oturuyor.
Evet, burada görülecek tüm harika yerleri biliyoruz.
E, o zaman ikiniz bizim tur rehberimiz olacaksınız. Harika geçeceğine eminim.
Olamaz, yerimde duramıyorum bile.
Aa!
Hadi gidelim.
Şu destekli çantaların nasıl çalıştığından emin misin Hogan?
Aa, çocuk oyuncağı bu patron.
Çocuklar, orada maymun gibi oyalanıp duracak mısınız böyle? Tamam, o zaman size sıkı bir dost göndereceğim.
Ha? Hı? Ha? Bu bir yavru maymun değil mi?
Hey şapkam! Neyi bekliyorsunuz siz? Yakalayın şunu!
Tabii patron.
Tabii patron.
Yakaladım seni.
Dur, dur.
Hayır.
Benim şapkamı geri ver minik. Aa, Siz var ya, o sıradan bir maymun değil, o bir Gigantopithecus. Ve şimdi de elimizden kaçıyor.
Buraya gelmeyeli çok uzun zaman oldu, değil mi? Evet, öyle.
Hey, müzenin bu kadar büyük olduğunu hiç fark etmemiştim.
<laughs> Ama tüm o dinozorları içine alabilmeli sonuçta, değil mi? <laughs>
Aa.
Wow! Ha?
Bu karşınızda gördüğünüz bir triceratop. Çok sevimlilerdir ama dikkat etmek gerekir. Hadi daha sizi tanıştıracağım birçok dinozor var.
Ha?
Bu şehirde gerçekten de görecek çok şey varmış.
<laughs> Daha hiçbir şey görmedin.
<laughs> Hadi bakalım, sen soruya da görecek daha çok şey var.
<laughs> Tamam tamam.
Ha?
<laughs> İşte burada. Sensorio Kulesi.
Eminim buranın tepesinden her şeyi görebilirsiniz.
Siz burada bekleyin, biz biletler alırız.
Ben de fotoğraf çekeyim o halde. Aa! Aa! Aa!
Maymun bu. Affedersiniz, onu geri alabilir miyim lütfen?
Tamam, şimdi korkutmayalım. Biz hayvan bilimciyiz. Bunun için eğitim aldık.
Aa, tebrikler sana.
İşte orada.
Seni bulduk. Hmm. Hı?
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 Aa.
<clears throat> Vic Dyson mı? Seni tanıyorum ben. Sen şu Zamala'da sürekli yolumuza çıkan bilim insanı değil misin? O maymunu bize geri ver.
Bir hayvanı daha incitmene göz yummayacağız Vic.
Aa, bunu şimdi göreceğiz bakalım. Teknozor dönüşme vakti.
Aa, aa.
Ya.
Aa, bu havaalanındaki gibi bir şey.
İşte ben de bundan söz ediyordum millet.
Aa, yerinizde kalın bakalım.
Aa, hemen bırakın bizi.
Ya hayır.
Aa, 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 aa.
Ne yapıyorsun? Dur dedim. Hey, nereye gidiyorsun sen? Destekli çantalarınızı çıkarın da takip edin şunu.
Evet patron.
Sen ne yapıyorsun kötü maymun? Gidip Dinos'ları çağır hemen.
Neler oluyor burada?
Lucio, Chetundo.
Anne, baba! Hemen destek çağırsak iyi olur. Millet, Sensöryo Kulesi'nde size ihtiyacımız var. Hemen.
Ee, buranın manzarası harikaymış ama bu şekilde öğreneceğimi düşünmemiştim.
Birisi yardım mı istedi yoksa?
Birleşme güçlerini başlatın.
Evet. Metatron, dörtlünün gücü adına.
Metatron, dörtlünün gücü adına.
Similo tekerler, dino modunu başlat. Ben aşağıdaki insanları korurum.
Onlar sana emanet.
Bu da neydi böyle?
Aa!
Hey! Gigantopithecus! Ailemi hemen bana geri ver. Aa! Aa!
Bu çok güçlü.
Benim bir fikrim var. Yırtıcı gücü iş başına. Meta yırtıcı tekmele.
Kanatlı kalkan koruma.
Şu kolunu kesinlikle durdurmalıyız.
Sen onu bana bırak. Metastego görev başına.
Çocuklar size yardıma geldim. Similo pençeler şimdi.
Şimdi işini bitirme zamanı. Ah! Meta kılıç hazır. Merhaba minik dostum, endişelenme. Artık her şey yolunda.
<laughs>
Siz iyi misiniz?
Bu şeker şey sayesinde iyiyiz. Bizi her şeyden korudu.
Yalnızca onunla da kalmadı. Bize Sensario'dan görebileceğimiz en iyi manzarayı verdi. Ama gezimizin geri kalanını yerde geçirmeyi tercih ederim sanırım.
Armağan Oyuncak sundu.